Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 24 Ocak 2023 Salı gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen güncel hava durumu bilgisine sizlerle birlikte bakalım. Güncel hava durumu bilgisini 24 Ocak 2023 Salı günü aktaralım. Marmara bölgesiyle videomuza başlıyoruz. Marmara bölgemizde Yalova, Kocaeli ve Sakarya çevresinin bulutlu, diğer illerimizin yağmurlu olduğunu görmekteyiz. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 18 derece. Ege bölgemizde 4 ilimiz yağmurlu, diğer illerimiz bulutlu ve parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 19 derece. Akdeniz bölgemiz bir ilimiz parçalı bulutlu, diğer tüm illerimiz güneşli. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 20 derece. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla puslu, herhangi bir ihtimal yok. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 14 santigrat derece olduğunu görmekteyiz. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz tamamıyla puslu. Orta ve Doğu Karadeniz'in sahil şeridi güneşli. İç kesimleri puslu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 16 derece. Doğu Anadolu bölgemiz yer yer puslu, yer yer güneşli. Bölgemizde herhangi bir ihtimal yok. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 11 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli ve herhangi bir ihtimali bulunmuyor. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 15 derece. Ekranda görebileceğiniz üzere artık yavaştan batı kesiminden yağışlar gelmeye ülkemize başlayacak. Asıl yağışların cuma gününden itibaren, cuma cumartesi gününden itibaren ülkemiz genelinde etkili olması bekleniyor. Artık kış mevsimini yavaş yavaş yaşamaya başlayacağız diyebiliriz Şubat ayına girilirken. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.